Evet arkadaşlar, analitik geometri serimize devam edelim. Ölçeklendirilmiş bir haritada Ankara, Adana, Antalya şehirlerinin koordinatları verilmiş arkadaşlar. Ankara diyor. Ankara şehri Adana ve Antalya şehirlerine eşit uzaklıkta olduğuna göre Ankara, Adana ve Antalya şehirlerine eşit uzaklıkta olduğuna göre arkadaşlar K kaçtır diyor. Ankara arkadaşlar hem Adana'ya eşit uzaklıktaymış. Yani Adana ile Ankara arasındaki uzaklığı bulalım arkadaşlar. altı eksi K'nın karesi artı dört eksi birin karesi yani üçün karesi. Bu Ankara ile Adana arasındaki uzaklık. Ankara ile Antalya arasındaki uzaklık da eşitmiş arkadaşlar. Yani iki eksi K'nın karesi arkadaşlar. Bakın bundan bunu çıkarttım. Bundan da bunu çıkartıyorum arkadaşlar. beş eksi bir dördün karesi diye yazdım. Evet. Şimdi artık e, bu kareköklerini yazmadım arkadaşlar götürecek diye. Buradan bunu açalım arkadaşlar. otuz altı artı pardon eksi on iki K. Şurayı tekrar düzeltelim. otuz altı eksi on iki K artı K'nın karesi artı dokuz arkadaşlar. Şimdi bu tarafa açıyorum. dört eksi dört K birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı K'nın karesi artı on altı oldu arkadaşlar. Bakın burada K'nın kareleri götürdü arkadaşlar. Ee, otuz altı ile dokuzu toplarsam kırk beş eksi on iki K oldu bu tarafta. Bunda da bunu toplarsam yirmi eksi dört K oldu. Bu on iki K'yı bu tarafa atalım. yirmiyi bu tarafa atalım arkadaşlar. kırk beşten yirmi çıkartırsak yirmi beş olur. yirmi beş buraya da eksi dört K artı on iki K sekiz K oldu. Buradan K eşittir arkadaşlar. yirmi beş bölü sekiz bulunur arkadaşlar. Evet, iki nokta arasındaki eşit uzaklıktan faydalanarak yaptık arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Demiş ki bana e, B noktasının apsisi kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın buradan dik indirsem, dikten dik indirdim. E, buranın koordinatlarını yazıyorum şimdi. X'imiz sekizmiş, Y'miz dörtmüş arkadaşlar. E, dikten dik inince on altı, e, şuraya da X diyelim. E, sekiz çarpı X olur. H kare P çarpı K bağıntısını kullandık arkadaşlar. Buradan X'imizi iki buldum. Burayı iki buldum. E, bakın burası da ona sıfır noktası. B noktası. B noktasının apsisini soruyor bana. on cevabını bulurum arkadaşlar. Evet.
Devam edelim arkadaşlar. Analitik düzlemde demiş gene e, x ekseni üzerinde olup bir, sıfır ve eksi bir, üç noktalarını eşit uzaklıkta olan noktanın apsisi nedir diyor arkadaşlar. Bir kere e, bakın şöyle şematize edersek x ekseni üzerinde bir nokta alırsam x'e sıfır olur. E, A noktası neymiş arkadaşlar? A noktası bire sıfır. E, B noktası ne arkadaşlar? Eksi bire üç. Bir tane nokta alıyormuşuz arkadaşlar. C noktası diyelim. X ekseni üzerinde, yani Y sıfır. Şimdi bu noktayla bu nokta, yani A C ile B C birbirine eşit uzaklıktaymış. O zaman <clears throat> noktalar arasındaki uzaklığı yazalım arkadaşlar. Y'lerin farkının sıfır oldu. Ee, X'ten x eksi bir çıkartırsam x eksi birin karesi yazabilirim. Eşittir arkadaşlar. Burada bakın üçten sıfır çıkarttım. üçün karesi artı eksi bir eksi bir eksi x'in karesi oldu. Evet, buradan e, zaten x'i soruyor arkadaşlar. Açalım. X kare eksi iki x artı bir dokuz. Eksi birin karesi bir. X'inin çarpımı x iki katı iki x tabi artı iki x e, artı x kare. Bakın buradan x kareleri gönderelim. Hop gitti arkadaşlar. Bakın birler de gidiyor. Bunu bu tarafa alırsam arkadaşlar şu eksiği bu tarafa, dokuzu da bu tarafa alırsam dokuz eşittir. Eksi dört x olur. Pardon, artı dört x olur. Her tarafı dörde bölersem bunlar gitti. X eşittir eksi dokuz bölü dört diye bulmuş olurum arkadaşlar. Evet, bu da güzel bir soruydu. Devam edelim. Evet, geldik. Düzgün altıgen diyor arkadaşlar. Okuyalım sorumuzu. Düzgün altıgen diyor. Yukarıdaki verilenlere göre B noktasının e, ordinatı, B noktasının ne demiş arkadaşlar? Ordinatı eksi kök üç. B noktasının ordinatı arkadaşlar. Yani B noktasının bir x'i var, bir ordinatı var. Yani y'si arkadaşlar eksi kök üç. Yani şurası arkadaşlar eksi kök üçmüş. Dolayısıyla burası da kök üç. Burası da kök üç olur arkadaşlar. Çünkü düzgün altıgen arkadaşlar. Bana taralı alanı soruyor arkadaşlar. Evet. Bunu burayı bulacağım. Alt taban, üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Bakın yüksekliği buldum arkadaşlar. Şimdi bana Ee, neyi bulmak gerekiyor arkadaşlar? Ee, üst tabanla alt tabanı bulduğum zaman işimi bitirmiş olacağım. Aslında üst taban bu paralel kenarın e, pardon e, düzgün altıgenin bir kenarı arkadaşlar. Bakın şuradaki şuradan çizebilirim, buradan çizebilirim. <clears throat> Yani şuradan çizelim. Yani şu parçayı bir alalım arkadaşlar şuraya. Bakın şöyle bir parçadan bahsediyoruz orada. <clears throat> Şuranın kök üç olduğunu biliyorum arkadaşlar ve bu düzgün altıgen arkadaşlar. Biliyorsunuz ki altıgende bir iç açının toplamı şu iç açı arkadaşlar. üç yüz altmışı altıya bölersem altmış derece bir dış açı. İç açısı yüz yirmi oluyor arkadaşlar. Burası da ikiye böldüm altmış oldu. Ee, burası yüz yirmi derece. Evet, yani şuradaki açımız altmış derece arkadaşlar. Evet, bakın bu üst tabanımız, bu da alt tabanımız. Şimdi burada otuz derece, burası kök üç. Bakın altmışın karşısı kök üç ise arkadaşlar otuz derecenin karşısındaki kenar altmış derecenin karşısındaki kenarın kök üç katıydı. Yani bunun karşısındaki şu kenar bunun kök üç katıydı arkadaşlar. Kök üçün de kök üç katını alırsam ben üç olur arkadaşlar. Evet. Şimdi yani bu kenarı buldum arkadaşlar. Şimdi diğer kenarı bulacağım. Şurayı bulacağım arkadaşlar. E, o da zaten paralel kenarın bir kenarıydı. Yani şurayı bulursam şurayı da bulmuş olacağım arkadaşlar. Yani bakın şurasıyla şurası eşit arkadaşlar. Neden? Çünkü bu paralel kenar. Pardon, altıgen, düzgün altıgen. E, burası da bakın bunun iki katı oluyor arkadaşlar. otuz altmış doksan üçgeninden hipotenüsü oldu. Burası da altı oldu. Yani burası altı. Evet, ben dolayısıyla e, artık sonuca gidebilirim. Alt taban bu yamuğun alanı arkadaşlar. Alan alt taban dokuz oldu bakın. Üst taban altı oldu. Bölü iki çarpı yüksekliğimizde bakın kök üç oldu. Evet. Ee, buradan on beş bölü iki e, kök üç diye bulabilirim arkadaşlar. Evet. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Devam.